Hadi geç benim yerime. Hadi oğlum. Aç bilgisayarı da bakalım. Öğrendin mi? Hah, aferin.
Günaydın.
Günaydın canım.
Hoş geldin paşacığım.
Hoş gelmedim, zorla getirildim.
Ay bitsin artık şu tatil bitsin. Öf. Oğlum ne konuştuk biz seninle? Sessizce orada bilgisayar oyununu oyna. Giderken de maaşını alırsın. Tamam mı?
Tamam ama geç saate kalırsa mesaide isterim.
Of. Kime çekti bu çocuk bilmiyorum ki. Zaten kendi derdim bana yetiyor.
Ne oluyor ya?
Akşam Tuna'yı annemle tanıştıracağım. O da kızını getirecek. Yani nasıl gerginim anlatamam sana.
Aman niye geriliyorsun ya, merak etme. Yani Tuna'yı Haluk sevdi, annen hayli hayli sever.
Haluk Tuna'yı seviyor mu gerçekten?
E dövmediğine göre.
Oğlum bak döveceğim seni. Yürü git, işim gücüm var benim.
Yapma Haluk, ne olursun rica ediyorum ya. Bak çok önemli benim için. Annesi hakkında bir ipucu ver bana, yalvarıyorum ya.
Oğlum ne vereceğim sana? Sen gideceksin, kendin bakacaksın. Erkek gibi dimdik duracaksın. Gerektiğinde de masaya yumruğunu vuracaksın.
Tamam, vururum yani, bir şey olmaz ondan.
Vur bakayım.
Yumruğu mu?
Vur. Adam gibi vur lan. Bak.
Ah! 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 Ah!
Bu neydi şimdi? Adam gibi vur lan.
Hızlı vur. Burada benim acıyor o zaman.
Hasbinallah ya Rabbi ya Resulallah ya.